Değerli katılımcılar, maden işyerlerinde iş sağlığı güvenliği yönetmeliğine dair bir soru. Malumunuz her gruba soru gelmesi muhtemel, bir ya da iki soru gelmesi muhtemel önemli bir yönetmelik. A B C adaylarına daha sıklıkta biraz daha yoğun. Ee, C adaylarına bu soruda olduğu gibi daha tanımsal. D S P ve iş yeri hekimlerine de yine bu yönetmelikten soru gelme ihtimali vardır. Daha yüzeysel ve daha tanımsal sorular gelir ki bu yönetmeliğin aslında genele baktığımız zaman e, tanım soruları çok fazla geliyor. İşte bu soruda olduğu gibi ki iki bin yirmi beş sınavlarında da bu tür nokta atışı tanımsal soruların fazlalığını, sayısının artacağını öngördüğümüzden tabii fark etmişsinizdir. Bir videolarımızda, derslerimizde bu tür nokta atışı sorulara daha çok önem veriyoruz arkadaşlar. Her birçok yönetmelikte ve kanunda olduğu gibi biliyorsunuz ilgili mevzuata girdiğimiz zaman önce kapsamı, sonra tanımlar kısmı gelir. Özellikle bu yönetmeliğin tanımlar kısmında değerli arkadaşlarım ateşleyici kimdir, ateşleme nedir, ayak nedir, baca nedir, baraj nedir, bür nedir, cep, e, freno, kademe, lağım, nefeslik, ocak, röset, bütün bu tanımlar farklı farklı zamanlarda soru olarak karşımıza çıktı. Burada özellikle tanımla açıklaması arasında birbirini ça- e, çağrıştıracak kelimeleri gruplayarak belki öğrenmek e, daha fayda olacaktır. Örneğin baraj tanımının içinde engel var. İşte bür tanımında kuyu, e, çatlakta parça, kademede basamak gibi, nefeslik, hava gibi aslında bu tür ezberleme tekniklerinizle ki pek çok sınava girdiniz. Tabii ki kendi ezberleme ve kodlama teknikleriniz olacaktır ama hani bizim tecrübe ettiğimiz bu tür teki yazarak çalışmanız gerektiğini hep söylüyoruz. Özet defterinize bu tanımların e, özellikle değerli arkadaşlarım bu şekilde kodlayarak aşağıya doğru not aldığınız takdirde ve zaten soru çözdükçe de e, bu videolarda izlendikçe daha pek çok soru çözüm videosu çıkacak karşınıza. Bunları da çözdükçe bunlar daha iyi oturacaktır diye tahmin ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, bu soruda e, lağım kavramının tanımı direkt sorulmuş. Lağım kavramı taş içerisinde sürülen galeri ifade etmektedir. Evet ama biz bununla yetinmiyorduk. Diğer şıklar da bizim için öğreticiydi, değil mi? Sınav, sorulardan çıkmış sorulardan maksimum seviyede fayda sağlamak için benzer ve muadili soruların çıkma ihtimalinin yüksek olacağından işte B şıkkındaki ocak havasının giriş ve çıkış yolu nefeslik. Varagel üzerinde taşımayı sağlayan sistem freno. İşletmelerde güvenlik için bırakılan maden kısımları topuk. Maden içerisinde iki galeri arasında cephe halinde üretim yapılan yer ise ayak şeklinde tanımlanmıştır değerli arkadaşlarım. Hani bu tanımlar, diğer şıklarda verilen tanımlar ve bir önceki slaytta burada videoyu durdurup bu tanımları not alabilirsiniz. Ee, bu tanımların her biri iki bin yirmi beş sınavlarında hem Mayıs hem Aralık sınavında karşınıza benzer bir tanım sorusu şeklinde gelebileceğini düşünüyoruz değerli arkadaşlarım.